Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars'ta Star hediyelerini açacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedef bir K abone. Ne olur abone ve like atın. bir K'da güzel yayınlar gelecek. Canlı yayınlar başlıyor. İzleyin. Tamam. Ne olur bak yüz abone olduk. yüz abone olduk bak. yüz iki abone olduk şu an. Hedef iki yüz abone. iki yüz abone olduğumuzda çok özel bir video gelecek. iki yüz abone özel bir video olacak. Şu anda hep beraber Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Brawl Stars'ta ıı, Star hediyeleri açacağız. Bu benim ana hesabım arkadaşlar. Ana hesabım. Burada ana hesabımda Star hediyelerinden efsanevi, efsanevi çıktı mı? Çıktıysa yorumlara yazmayı unutmayın. Ve burada bak Türkiye'de kulübümüz var. altı yüz doksan dört bin kupa, son bir kişilik yer var. Oraya gelirseniz çok seviniriz arkadaşlar. Bakın böyle ama yirmi bin kupa üstü olacak. Hedef sekiz yüz K. elli iki karakterim var. Efsanevi almıştı geçen gün. Piper çıktı arkadaşlar. Çok güzel yani, çok iyi. Çok iyi yani arkadaşlar. Evet. Evet böyle. Oyun. Şimdi ben Star hediyelerini açacağım. Açacağız beraber, tamam arkadaşlar. Ben şu an videoyu durduracağım. Ben diğer Star hediyeleri açacağım da videoyu açacağım size. E, e, hemen açıyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, ilk Star hediyemizi açıyoruz. Süper Ender. Süper Ender, Süper Ender oldu arkadaşlar. Ne çıkacak? Hadi bakalım. Evet, altmış bir. İkinci Star hediyesinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci Star hediyemiz Ender yazacak. Ender yazdı. Ne çıkıyor? Evet, yirmi iki güç puanı çıktı. Evet arkadaşlar, diğer Star hediyesinde görüşeceğiz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, üçüncü Star hediyemizi açıyoruz. Ender yazdı. Hep Ender yazıyor arkadaşlar ya. Size hiç efsanevi yazdı mı? Yazdıysa like atmayı ve yorumlara efsanevi yazdı deyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yorumlara efsanevi yazdı deyin. Ve nerede oturuyorsunuz? Nerede yaşıyorsunuz? Nerelisiniz? Onu yorumlara yazmayı unutmayın. Yazarsanız çok sevinirim. Bak kesinlikle abone olun bak. Bin abone olalım arkadaşlar, ne olur. Evet, şimdi ben diğer dördüncü Star hediyemizi açacağım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yanlışlıkla diğer videoyu kapattım. O videoyla bu videoyu ekleyip dördüncü Star dizisini açacağız. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar, şu anda dördüncü Star dizisine geliyorum.
Evet arkadaşlar, kulaklığım şu an şarjda olduğu için sesim net gelebilir ya da çok gelebilir. Ender Savaşçı, Ender, pardon Ender Savaşçı demişim. Ender, Ender, dördüncü star hediyemizi açıyoruz. altmış altın verdi. Ben beşinci star hediyesinde size açacağım. Evet arkadaşlar, bu beşinci star hediyemiz açıyoruz. Ender, Ender, inşallah. Arkadaşlar bir süper ender bile yazmıyor ya. Bir süper ender bile yazmıyor arkadaşlar. yüz on iki jeton katlayıcı hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Tamam, ben altıncı star hediyesini açacağım.
Kalan devam ediyorum. Bölmüştüm videomu arkadaşlar. Videomu devam ediyorum. beşinci altıncı star hediyesini açacağız. Alınca ben size geri döneceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hedef bin abone. Ne olur abone olun. iki yüz abone, evet. Hedef iki yüz abone. Abone olun, like atın. Ben size açacağım. Evet arkadaşlar. altıncı star hediyemizi açıyoruz. Ender, Ender, Süper Ender Destansı. Hadi bakalım. Dokunuyorum. bir, iki, üç. Destansı. Ve iki yüz sekiz altın çıktı maalesef. Ben size yedinci star hediyesini açacağım. Görüşürüz. Arkadaşlar yedinci star hediyemizi açacağız. Ender, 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 Ender çıktı yine. Evet arkadaşlar, hep Ender çıkıyor. Sinirleniyorum. elli üç altın verdi. sekizinci star hediyede görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu sekizinci star hediyemiz, hediyemiz. Açıyorum, açıyorum. Hemen Ender yazıyor. Çok sinirleniyorum. altmış bir altın. Evet. Diğer Ender, ay, diğer star hediyesinde görüşürüz. Pardon arkadaşlar, ben diğer star hediyesi demişim de ben onu ya bir yerden bölmüştüm. Orada açmışım bu star hediyesini. Oraya ekleyeceğim, merak etmeyin. dokuzuncu star hediyesiymiş. Bu en son açtığımız dokuzuncu star hediyesiymiş. Bugünlük video bu kadardı. iki yüz abone olalım lütfen, abone ve like atmayı unutmayın. Bu videoya elli like gelirse bu videonun devamı gelecek. otuz star hediyesi gelecek arkadaşlar. Abone, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. İyi günler. Bay bay.